Bu yıl üç tane şeye odaklandık biz müşteri deneyimi ekibi olarak. Birincisi teknoloji kullanımı, ikincisi sürdürülebilirlik, üçüncüsü de çeviklik. Teknoloji kullanımına yıllardır odaklanıyorduk ama bu yıl daha çok yapay zeka ve hatta üretken yapay zeka projelerine öncelik verdik. Bu da müşteri memnuniyetimizi artırmamızı sağladı. İkinci konuda sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik çok önemli. Özellikle müşteriye temas ettiğimiz noktalarda atıklarımızı azaltarak karbon ayak izimizi azaltmaya çalıştık. Burada hem kendimizin hem de müşterilerimizin karbon ayak izini azaltmış olduk. Bu da güzel bir işbirliği ve bir dostluk getirdi müşterilerimizle. Üçüncüsü de çeviklik. Çeviklikte de bütün müşteriye temas eden takımları dikey bir hiyerarşiden çok yatay holokratik bir hiyerarşiye odakladık. Ve bu da her takımların farklı farklı kanallarda birbirini bir bütün gibi hissetmesini sağladı. Bu da açıkçası müşteriye olumlu anlamda yansıdı. Bu da bize ödülü getirdi diyebilirim. Biz 5 yıldır Şikayetvar'la bir işbirliğimiz var. Bunun son 2 yılında ödül konusunda da birlikte çalıştık. Şikayetvar platformu öncelikle rekabette kendimizin hangi noktada olduğumuzu görmemiz açısından bir fırsat oluyor. İyi örnekleri görmemiz açısından fırsat oluyor. Şikayetvar'ın müşteri deneyimi takımları diyeyim biz müşteriler olarak bize bu anlamda kendimizi geliştirmemiz için yol gösteriyorlar. O yüzden Şikayetvar'la işbirliğimizden çok memnunuz. Onlara çok teşekkür ediyoruz.